Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Fernbus Simülatör'deyiz. Yeni bir sefere çıkacağız arkadaşlar. Münih'teyiz ve Augsburg'a doğru güzel bir seferimiz olacak inşallah. Şimdi bu e, bölüm, bu seferimizde daha doğrusu Scania'nın Touring yüz yirmi bir adındaki otobüsünü aldım. Felix Bus kaplamasını koydum. Zaten çok da bir seçeneğimiz yok. Bir atölyede işte bazı skinler oluyor. Metro Turizm gibi, ne bileyim Kamil Koç gibi. Bir iki farklı firmanın skin de var. Onun dışında çok da yok. Gerçi Scania'ya falan bakmadım. Varsa onları da şey yaparız. Şimdi hemen hızlıca bir dakika, bagajları koymak için burayı açmam gerekiyor tabii ki de. Adamlar şimdi söylenmeden ben hemen açayım. Evet, hızlıca efendim.
Tag, fahren Sie in meine Richtung?
Dur bir dakika, sisteme bir giriş yapayım hemen.
Sehr freundlich.
Buyurun efendim.
Salü, sind sehr freundlich.
Ablacığım buyurun. Augsburg yolcusu kalmasın.
Mahlzeit. Hier ist mein Ticket. Danke.
Buyurun.
Guten Tag, ich würde gerne ein Ticket kaufen.
Ablacığım niye bilet kesmiyorsun ya? Uğraştırma bizi Allah aşkına.
Cool.
Haydi.
Mahlzeit. Hier, mein Ticket.
Tabii buyurun.
Danke sehr.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hi. Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen. Auf geht's.
Buyur kardeşim, buyur.
Ciao, ich würde gerne ein Ticket kaufen.
Vallahi şu bilet kesmeyenleri var ya. Bir dahaki sefer almayacağım bak.
Ciao.
Hallo. Fahren. Ciao. Tag.
Biletinizi kesin de gelin ya. Şuna bak abi, bu ne ya?
Ich würde gerne ein Ticket kaufen.
Doğru düzgün bilet kesen yok arkadaş.
Cool.
Var mı lan başka yolcumuz?
Salü.
Var.
Fahren Sie in... Sehr freundlich.
Olmaz mı? Biter mi hemen?
Hi. Fahren sehr freundlich.
Abicim yürü hadi.
Tag. Sie wollen bestimmt mein Ticket...
Beyefendi. Hadi hadi.
Ach, Moment mal.
Sen
Das ist ja gar nicht meine Richtung.
aynen sen başka yere gidiyorsun herhalde. Neyse. Sana iyi yolculuklar. Şurayı indirelim şöyle. Evet. Arkada da bir tane man var. Şöyle gelelim. Abi şu otobüsler dolsun artık ya. Bomboş gidiyoruz. Bomboş demeyeyim de yani az ya. Bilmiyorum, bana az geliyor bu yolcu sayısı. Şöyle bir dolsun öyle gidelim istiyorum. Ve sesleri hemen gelmeye başlıyor yolcuların. Şöyle çalışsan oğlum. Pardon, çok pardon. Evet. Arabamızı çalıştırdık. Şimdi yavaş yavaş yola çıkalım. Tamam. Ama öncesinde şunların çenesinden kurtulmak adına gerek çok da gerek yok ama neyse. Ee, körüğü kaldı. Ya onları geç. Burada neler var?
Ha, burada bir şey yok. Geç burayı. Sis lambaları mı? Yok, gerek yok. Hacı tuvalet falan yok mu şimdi? Bunlar bana bir ton laf edecek yani. He tamam var. Mutfağı açtık. Hostes hizmetini açtık. Okuma ışıklarını açtık. Kabin ışığına gerek yok. Yolcu ışıklarını açalım. Havalı kornamızı açtık. Her şey tamam herhalde. Klimayı şöyle yirmi bir yaptık. Tamam. O zaman hazırız. İnşallah unuttuğumuz bir şey yoktur. Pardon. Heh. Şimdi o zaman yavaştan çıkalım yola. Hadi bismillah. Evet, istikamet Augsburg. Bugün de Scania kullanalım dedim. Şöyle şuradan yardıralım. Şimdi bunlar laf etmeden ben bir yavaşlayayım. Çok hızlısın, biraz yavaş git. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, yeni profil oluşturduk Fernbus'ta. Ve bütün şehirleri inşallah yavaş yavaş dolaşacağız. Kilitlerini açacağız. Hava olarak bu sefer dinamik havayı seçtim. Yani her an değişkenlik gösterebilir. Valla durmuyorum. Direkt geçiyorum. Bu oyunun kırmızıları insanı hakikaten deli ediyor. Karşıdakiler rüzgar gülü herhalde, aynen.
Evet, otobana çıktık. Hız sınırı yüz. Şöyle yüzü sabitleyelim. Ya da doksan sekiz iyidir. Sıkıntı yok. Evet, Fernbus güzel güncellemeler almaya devam ediyor ama hala şu droplar var ya, hani eskiye göre tamam çok iyi ama hala bu donmalar, droplanmalar falan hala devam ediyor. Onları he- henüz çözebilmiş değiller. Yani Steam'de önerilen e, sistem özelliklerini bilgisayarım karşılıyor fazlasıyla ama yine de yani bu oyun maalesef bu şekilde sorunlar çıkarıyor. Yani ultra ayarlarda da oynuyorum ama fark etmiyor yani. Ayarları düşürseniz de fark etmiyor. Tamamen optimizasyonla alakalı sıkıntısı var. Ama inşallah... Lan lan! Oğlum niye oraya atlıyorsun lan? Şuna bak ya. Ne güzel hızımızı almıştık. Neyse. Evet, telefon güzel olmuş ama bu yolcuların kendi aralarındaki konuşmaları falan filan çok güzel olmuş. Hacı çok yakın takip yapıyorum bak. Ne yapıyorsun öyle? Jipe geçireceksin arkadan. O ne lan, uçak mı o? Oo, çarpacağız dur. Bir dakika ya, ben ona bakmak istiyorum. Herhalde uçaktı. Dur bakayım. Ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış gördüm herhalde. Şu şeyi mi uçak sandım? Güneşlik mandalını.
Evet, tuvaleti kullanıyorlar. Sol altta çıkan simge. Gerçi benim kameramdan dolayı o görünmüyor sanırım. Scania da güzel ya. üç tane otobüsü var herhalde Scania'nın. Hepsini kullanırız ağır ağır. Bu ses geliyor demiştim önceki Fernbus videomuzda. Bazı otobüslerde çok cızırtı ses var demiştim. O hala devam ediyor. Yani farklı bir otobüs aldığımda maalesef o ses devam ediyor arkadaşlar. Çözülmüş değil. Yani bende mi var sadece yoksa güncellemeden sonra mı oldu bilemedim açıkçası. Ama çok rahatsız edici bir ses var. Bir cızırtı geliyor. Otobüse girdiğinizde kabininde o iyi kastı. Kabinde ee, o sesi direkt ya alıyorsunuz. Yani biraz da otobüsün arka taraflarına gittiğinizde tabii o ses kesiliyor ama sağa geçmem lazım. Hacı biraz bekle. Yavaşla. Oo, çok hızlıyız, çok hızlıyız. Kokpit seslerini, araç ses ayarlarından kokpit seslerini kapatınca o ses tamamen düzeliyor, yani kesiliyor ama sinyal sesi gibi, yani kısacası kokpit seslerini alamıyorsunuz bu sefer. Öyle bir sıkıntı var. Umarım düzelir. Yani o otobüsleri kullanamıyorum bu sefer. Yani yine sürersin de, sürmesine süreriz ama bu sinyal seslerini falan kullanmadan süreriz. Bilmiyorum tabii, bende mi öyle, size de öyle, öyle mi? Yavaşlayalım. Acı ben şuradan yardırıyorum. Gelmeyin lan. Allah. Az daha ışıklara doğru gidiyorduk. Oo. Bu hala niye böyle oluyor ki? Bu şehire de falan yeni geldiğim için mi? Anlamadım ki. Bu niye böyle kasıyor ya?
Yani iyisin dedik. Güzel güzel olmaya devam ediyorsun. Gelişiyorsun dedik. Şımardın iyice yani sen de Fernbus yani. Ya T M L Stüdyo ne olur çöz bunu ya. Şu oyunu ağız tadıyla oynayalım. Tamam güzel. Eyvallah. Bir numara. Eyvallah ama her şeyi bir bırak, şu optimizasyonla ilgilen ya. Lütfen ya. Yine yol kenarına atıyoruz ya. Neyse, otogarlı yerlere de gideceğiz illaki.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Otogarlı şehirlerimize de illaki gideceğiz inşallah. Ve geçmiş olsun. Mini bir sefer oldu. Şöyle dörtlümüzü açalım. Kapıları da açalım. Lan bagajı niye açtı? Bagajı da açtı değil mi o? Yo. Ha, kapıyı mı açtı? İyi. Peki. Evet, geçmiş olsun. Bugün Augsburg'a geldik. Güzeldi. Keyifli bir yolculuk oldu. Ee, ama umarım şu optimizasyonu düzeltirler. Daha da iyi bir hal alır ve daha büyük e, keyifle oynarız. Her geçen gün gelişiyor oyun. Bunu görüyorum yani, sıkıntı yok. İnanıyorum. Gelişiyor. Emeklerine sağlık herkesin. Fakat biz de yani güzel e, olsun istiyoruz. Yani daha iyi yerlere gelsin ve biz de daha çok keyif alarak oynayalım istiyoruz bu oyunu. O yüzden umarım daha iyi yerlere gelir. E, şu optimizasyonla daha çok ilgilenirler diye temennide bulunalım. Evet, umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da e, unutmayalım dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.